Sercan bu arada efsane röportajlar yapmış. Tebrik ediyoruz kendisini. Güzel böyle çaktırmadan güzel yanıtlar alıyor Sercan.
Evet.
Emeğine sağlık. Ne emeklerle başlıyor diziler. Bak Gülsüm Ali'nin ilk açıklamasını duydun mu? Adana'da çektiler bereketli toprakları ki Engin Öztürk, Engin Akyürek, hep karıştırıyorum ikisinin soy ismini. Ne zamandan beri ekranda değildi, patlar bu proje dendi ama kötü manada patladı.
Patladı.
<laughs> Kötü manada patladı. Adana'da.
Dizilerin ne olacağı belli olmuyor demeyeceğim.
Hiç, sıfır. Belli olmuyor bence.
<laughs> Belli oluyor. Çok belli oluyor. Fragmandan anlıyorsun artık.
Boğazıma kuru yemiş takıldı. <coughs>
Sen <laughs> helal. Sen e, çok dizi izleyicisi değilsin ya.
Yok.
O yüzden ben, ben fragmanda mesela Sakıncalı diye bir dizi vardı.
Sakıncalı kimdi?
Hiç sen. Ee, Özge Özpirinççi'nin dizisi. Onun fragmanı yayınlandı. Bak dedim bu dizi tutmayacak. Engin Akyürek yayınlandı, bu dizi tutmayacak. Bak tutacaklar o kadar belli ediyor ki kendini. Kıskanmak, fragmanı yayınlandı. Herkes hani reklam işbirliği değil. Herkes kendi sayfasına paylaştı. Bu yılın dizisi bu olacak. Yeni Aşk-ı Memnu diye öyle paylaştılar. Ve tuttu. Yani tutacak diziler belli.
E, yapımcılar bunu anlayamıyorlar mı mesela o zaman?
Belli oluyor. Yani izleyici eğer iyi bir izleyiciyse anlıyor. Mesela yani gerçekten her, neyin tutup tutmayacağını anlıyorsun. Yapımcılar da şöyle risk alıyorlar. Hani acaba hani ya tutarsa tarzında da risk alanlar var.
Olur mu?
Sakıncalı mesela aslında gerçekten e, benim annemin izlediği tek aa ben Sakıncalı izledim dedi. İzle dedim, bitiyor dedim. Finali geliyor dedim.
<laughs> Ya şaka yapıyorsun.
<laughs> Yemin ediyorum o kadar hevesle söyledi ki Allah Allah.
Üzülmüştür şimdi.
Hiç dedi saçma sapan diziler yayında, bu dedi kalkıyor dedi. Mesela farklı ama artık anlıyorsun, televizyon televizyon seyircisi ne istiyor biliyorsun.
Herkesin zevki farklı işte.
Kaos istiyor.
Evet evet.
Heyecan istiyor. Hani mutlaka bir şey olacak yani. Ee, artık sıradan e, maalesef o kadar da çıtayı yükseltti ki yapımcılar, oyuncular, sıradan şeyler izlenmiyor.
Sil gitsin.
Evet.
Sıradaki gelsin.
Evet.
Yani sonuçta çok büyük isimler ya baktığında.
Yurt dışında da en çok izlenen bizim diziler.
Günün sonunda bütün diziler bir matematik ya. Bak, yani kanala <laughs> getirisi, hani şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Yurt dışına yüz kırk ülkeye satılan dizi kötü de olsa yayınlanmaya devam edilebiliyor yani baktığında.
Etmedi. Hande Erçel'e nerede etse?
Yani Hande Erçel, Barış Arduç'un parasını konuşmadım ne zamandır, bak o benim içime kaldı.
Evet. Yani eğer çok inanılmaz kötü reyting almazsa dediğin doğru.
İnanılmaz kötü dediğinde hani ilk onda on beşte değilse mesela.
Evet. Yani ilk onda olacak. Yani çünkü saçma sapan yani vallahi hani kıskanıyor falan demeyin ne olur ama e, ben evde olsam izleyemem, içim kaldırmıyor benim ya.
E bir zahmet.
Gerçekten içim kaldırmıyor. E, ya bazen önüme keşfette düşüyor. Hani bizim karşımızda da programlar var çok kıymetli. Mesela benim de çok sevdiğim e, programcılar var yapan ama formata bakıyorsun.
Belki bazen şunu diyenler olabilir. Hayır, işte bize yanlışı gösteriyor. Ben tam aksi düşüncedeyim. Herkes aynı fikirde olmak da zorunda değilim zaten. Siz de öylesiniz ama bana göre de normalleştiriliyor. Çok sıradanlaşıyor.
Sıradanlaştırılıyor.
Ya o komşunun e, karşı komşuyla çocuk yapmış. Ne var ki bunda falan. Hani artık bu kafaya geliyoruz ve çok üzülüyorum. Yani çok normalleşiyor.
Yani şey vardı, inanamamıştım.
Hani
Çocuğun kimden olduğunu Allah'ım neyse ben söylemeyeceğim de saçma sapan.
hele bir kadının bir kadının beş sevgilisi vardı.
Filmde olsa dersin ki yok artık bu ne dersin. O kadın da kadın.
E, ve hani şey bile dedi, sunucu bile dedi ya sen kadınsan biz neyiz dedi, hani beş tane e, nasıl idare edebiliyorsun, nasıl bir mantık, nasıl bir kafa, inanılmaz, neyse.
Neyse. Çok acayip şeyler bunlar.
Evet.
Boş ver neyse. Anı <laughs> konuşup konuşup bizim böyle konuşup konuşup neyse aman hayırlısı <laughs> falan.
Konuşup konuşup boş ver aman diye. Kim ne yaparsa yapsın sonrasında da.
Aynen herkes kendinden bilir deyip toparlamamız gibi.
Heh.
Anıl Altan deri ceketi neyse deri ceketin içindeki de çok konuşulmuş. Öyle yazmışlar buraya bir bakayım, görmedim çünkü.
Beyaz atlet değil o, değil mi?
Atlet, atlet, tişört.
Ben eğer tişörtse okeyim, atlet sevmiyorum. Atlet bir tek çocuklarda seviyorum. O da üşümesinler diye içine mutlaka, ama erkekte atlet sevmiyorum.
Bu atlet değil tişört zaten olmuş, kötü olmamış.
Tişört mü? Ben takı da sevmiyorum.
Ee, Pelin e, konser verdi bu arada on iki Aralık'ta.
<laughs>
O e, çok güzelmiş ve bayağı doldurmuş.
Nasılmış?
Boş yer yokmuş. Hani bir otelin içindeki yerde, hani yeni açılan bir yer var ya, orada çıkmış.
Oo. Evet, evet.
Bir tane koltuk bile boş değilmiş. Bayağı kalabalıkmış. Yani şarkıcılık yolunda ilerliyor değil, artık şarkıcılık yapıyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ar- e, yani gece hayatı da demek ki yeni yüzler istiyor.
Arıyor. Bence de öyle.
Yeni yüzler seviyor, evet.
Ve hani birkaç mekan var, evet oralara gidince çok eğleneceğini biliyorsun. Hani bizim de gittiğimiz. Ama böyle yeni yerler, yeni mekanlar herkesi cezbediyor bence. Boşanmak ki olmadığını da konuşanlar var. Yaradı bence ikisine de.
Mehmet Üstündağ boşanmadılar dedi ve ben inanıyorum.
Diyor.
Mehmet'in son haberi de yine doğru çıktı.
Diyor.
Bu da doğru bence.
Evet.
Boşanmadılar. Buna da çünkü konuşmuyorlar. Ya bu konuşmamak nedir? Her şeyle ilgili konuşuyorsun. Reklamla ilgili konuşuyorsun. Ama boşandın mı boşanmadın mı? Net soru, evet veya hayır ya, bitti.
Bu kadar.
Bitti.
Bu kadar.
Hayır de.
Bu kadar.
Bu bir daha sorulmayacak.
Aynen. İşte geçen gün verdik ya senin bayıldığın dizi Eşref Rüya'da Görkem Sevindik'in <laughs> dansını.
Ne kadar güzel ya.
O ne kadar bir hani ne oldu, kült sahne oldu. Onu da Taner Rumeli'ye sormuşlar. Hani yapar mısınız diye. Yorumlamasını bir daha getirelim mi arkadaşlar ekrana? Çünkü çekerken acaba bu kadar olay olacağını biliyorlar mıydı?
Bence biliyorlardı.
Yani bilerek yapılmıştır muhtemelen.
Görkem'in şu an hangi bütün replikleri de olay. Viral oluyor yani. Bir anda YouTube'a düşüyor.
Peki normalde bu kadar öne çıkan bir oyuncu değildi değil mi dizide? Sonra kendisi mi acaba bunu yaptı biraz?
E şöyle, yok, dizinin senaryosunda var şimdi.
He.
Görkem e, Çağatay Ulusoy'un, Görkem Sevindik, Çağatay Ulusoy'un ezeli rakibi. Yani zaten başrollerden bir tanesi ama oyunculuğuyla da o kadar parlattı ki kendini, dediğin doğru.
He. Tamam. İşte he.
Yani sonradan daha ön plana da çıktı ama Dizide başrol zaten.
Gonca Vuslateri'nin de oynadığı dizide hani yan rol demeyeceğim artık yani çok...
Evet. Orada da Cemre Baysel sonuçta en e, konuşulması gereken.
Evet. Leyla zaten dizinin adı oydu ama Gonca Vuslateri'ni daha çok konuştuk.
Evet, evet.
Burada da acaba öyle bir şey var mı diye bilmediğim için söyledim.
Çağatay yine konuşuluyor.
Hmm.
Çağatay Ulusoy'un oyunculuğu efsane gerçekten. Ama Görkem de o kadar tatlı, o kadar komik oynuyor ki bir de e, replikleri falan. Çağatay'a diyor işte Eşref yine mi sen falan, sürekli bir şeyleri yapıyor. Sen dizi izliyor musun? Sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kötü işler. E, her seferinde Çağatay Ulusoy patlatıyor onu, tamam mı?
Eşref Tek niye diyorlar?
Çünkü tek başına.
He.
Yani Eşref tek. Herkese e, şey yani herkese gideri var.
Tamam. Hani onun videoları videoları paylaşıp herkes böyle tek başına yürürken Reels'lar çıkıyor karşıma da.
E, soy, soyadı tek değil mi dizide de?
Ha, soyadı tekmiş zaten.
Evet, soyadı da tek.
Tamam.
Ama tek başına.
Ha, siz herkes ben tek diyormuş.
He, siz herkes ben tek. Orada bir şarkı da vardı.
Havalı.
Hangi şarkıydı? Siz, hepiniz, ben tek. Hande Yener veya İrem Derici. Heh.
Aynaya baktım hiçbiriniz. Ne diyorsunuz şu an? Hiçbir şey anlamıyorum.
Bir şarkı sözü.
Ha, çalalım birazdan Yaşar.
Evet.
Ben de dinlemiş olayım. Taner Rumeli'nin açıklamasına da bakalım.
E, ona bakalım, Görkem'le de ilgili bir şey diyeceğim.
Rumeli. Kadir'in
Şu an konuşmuyoruz. Ee, yakında sonuçlanacak bir e, davası var. Özel hayatı biraz hmm. sıkıntılı. O yüzden şuna e, dikkat çekmek istiyorum. İnsanların özel hayatında ne olursa olsun bazıları çok yansıtır, mecburen de yansıtır ama çocuk işin içinde olunca güçlü kalmak zorundasındır ya.
Evet. Evet.
Görkem şu an onu yaşıyor. Görkem aslında özel hayatında sıkıntılar yaşamasına rağmen dizide yüzü gülüyor, başarılarıyla yüzü gülüyor. Daha da çok gülsün inşallah. Çok da hak ediyor.
Bak şu an çok şaşırdım. Normalde tabii ki dizi oyuncularının görevi, görevi gereği hani bunları yansıtmaması lazım ama hani hiç öyle bir sorun varmış gibi bir enerjisi yok.
Bazıları evet hiç enerjisi yok değil mi?
Çok şaşırdım. Evet.
Normalde hani o kötü enerjiyi vermiyor bize yani kötü adamı oynuyor ama yine iyi enerjili.
Aynen.
Ee, inşallah özel hayatındaki problemler de bir an önce çözülür Görkemciğim. Ee, sonuçta e, yani evlilik ne kadar normalse boşanma da normal.
Tabii canım. Bir de yani gitmeyen bir şeyi zorla ittirmenin de gereği yok.
Evet.
Çocuklar falan mevzusunu o kadar detay bilmiyorum ama neyse geçelim O Ses Türkiye'nin güzeli Saadet'e.
Saadet.
Arkadaşımız. O yüzden bir paylaşalım. Şurada arkadaşımın güzelliğini bir kez daha görmüş olalım.
Güzel kadın gerçekten Saadet buraya geldiğinde de yani evet çok zarif.
Çok güzel. Zarif zarif. Böyle naif, zarif, her zaman böyle. Saadet hep bak bu ses tonuyla konuşuyor. Sessiz sessiz konuşuyor.
Tane tane.
Böyle tane tane. Ruhu öyle çünkü.
Sadece şu vatka işi çok popüler ya. Hani çok oversize hem de vatka çok popüler.
Oversize ötesi oversize.
Hani bu kadar, çünkü o kadar zarif ve o kadar aslında ince bir kadın ki iri göstermiş. Hmm. Dün ben de böyle bir parça giydim mesela. Fotoğraflarıma bakınca ben de kendimi iri buldum.
Normalde o e, hani inceliğe gitmiş ama e, saçına makyajına bakınca çok güzel.
Yakıştırmış. O Ses Türkiye iki bin yirmi altıda da bakalım ne olacak?
Ne olacak?
Jüriler ne olacak? Kimler yarışacak? Göreceğiz, zaten on beş gün kaldı. Biraz sabır.
Çok az kaldı.
Yani yılbaşı gecelerinin vazgeçilmezi. Ya herhangi bir başka kanala kimsenin eli bile gidemeyecek bu sene, her sene olduğu gibi.
Tabii çok fazla böyle e, sevdiğiniz oyuncuları, en çok oyuncular yer alıyor genelde. E, şarkı performanslarını, sahne performanslarını göreceğiz bakalım.
Bakalım.
Kimler dönecek, kimler dönmeyecek, ne gibi tepkiler, yorumlar, sizin sevdiğiniz. Bana en çok sorulan uzak şehirden kimse var mı yok mu?
Ben de çok merak ediyorum.
Bu sorunun cevabını bir iki gün içerisinde bir söz aldım.
Hadi bakalım.
Kanalın yönetiminden ilk defa biz açıklayacağız inşallah.
Hadi bakalım. Hadi inşallah.
Evet, evet, evet.
Hadi inşallah. Çok mutluyum şu an. Ben bir de neyi çok merak ediyorum biliyor musun? Jüriler kim? Bilmiyoruz gerçekten. Bilsek de söyleyemiyoruz bir kısmını. Ne giyecekler? Bak o önemli. Jürinin ne giyeceği önemli.
Yılbaşına özel, evet güzel giysinler ya.
Yani geçtiğimiz senelerde beğenmediğim birkaç <laughs> tane olmuştu. Yalan yok. Böyle çok havalı, böyle görsel şölenli bir kıyafetler bekliyorum. Bakalım ne olacak?
Kesinlikle. Zaten bence katılacaklar da görsel şölen yapacak.
Tabii, tabii. Orada düşünsene o gün onlarca karavan, kimin çıkacağını bilmiyorsun. Belki sahnede şarkıyı söyleyen kişi arkadaşın. Tanıyamaya da bilirsin sesinden.
Saadet bile çok heyecanlı zaten.
Evet, o yüzden de göreceğiz bakalım bu yılbaşı bizi neler bekliyor.
Evet.
Şenay Gürler'le Semih Saygıner ne güzel ilişkilerine devam ediyorlar. Yani öyle böyle değil, sessiz sakin devam ediyorlar. Avrupa Yakası'nın Fatoş'uydu. Ne güzel bir diziydi bu. Ne güzel bir diziydi.
Ah ah, keşke tekrar yapılsa da tekrar izlesek.
Keşke.
Çünkü Gülse Birsel de Avrupa Yakası'ndan ne güzel dostlukları varmış çoğunun. Tekrar tekrar görüşüyorlar. Her seferinde de soruyorlar Gülse Birsel'e yenisi mi geliyor, yenisi mi geliyor? O kadar hasret kalmışız ki en korktuğum şey tekrar yenisi gelecek ve e, reytinglerde patlayacak diye çok <laughs> korkuyorum.
Aynen. İnşallah.
Hayır, kötü anlamda.
Ha yok. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Yani olabilir biliyorsun.
Olma ihtimali yüksek.
Ya biz birazcık o konularda nankörüz yani, isteriz isteriz isteriz, sonra yeri gelir tak kızılcık şerbete dönebiliriz yani.
Öyle. Bence yani maalesef üzülerek bunu söylüyorum. Onun yeri artık ana akım değil. Çok üzülerek söylüyorum. Dijital platformlarda çok daha başarılı olur. Keşke söylediğinin tam tersi olsa ama böyle.
Aynı o esprileri eğer gündeme taşıyabilirlerse, bugünkü e, haline getirebilirlerse bence yine ana akımda çok güzel olabilir de.
İşte o yapılabilirse <laughs> deyip <laughs> bir soru işareti.
Evet, yapılabilirse.
on bir yıldır beraberler ve evlilik yok. Ne güzel devam ettiriyorlar.
Çocuk yok.
Evet, istemiyorlar da demek ki zaten hani e, tabii çok yani isterse tabii ki her kadın istediği yaşta evli anne olabilir.
Bence artık yapmaz Şenay Gürler. Bence yapmaz. Ha, o anlamda olabilir de bence yapmaz. Hani hiç o elektriği almıyorum. Öyle bir istek talebi de yok.
Şenay Gürler'in zaten çocuğu var.
Semih Sargı, Saygıner'den yok ama.
Beraber çocukları yok diye hani bir evlilik e, üzerine konuşmaya çalıştık.
Ha, ben ondan bahsediyorum. Evet.
Avrupa Yakası'ndan biraz izleyebilir miyiz biraz? Hadi.
Şenay Gürler'in bu arada önce başka bir çocuğu var tabii ki. Biz beraberliğinden bahsediyoruz.
Evet.
on bir yıllık beraberliğinde bir çocuk istemiyorlar. O yüzden evlenmediğine dair konuştuk. Yanlış anlama olmasın.
Aynen. Zaten bir ilişki devam ediyorsa, yani tabii ki evlilik çok güzel bir kurum ama bazen bazı kişilerde o imzayı atmak ters tepiyor. <laughs> Eğer bir evlilikte <laughs> aynen çoluk çocuk istenmiyorsa, yani şimdi gerçekleri konuşalım, tercih edilmiyor.
Kelepçe gibi mi geliyor? <laughs> Fazıl Say gibi takılacaksın ya. O, o orada evde, başka evde, o yeni, diğer evde.
O ne saçma şey ya. Bak o da değil yani.
Dünyanın en saçma şeyi.
Gerçekten değil. Niye evlendin o zaman? Evlenme, ayrı evlerde yaşayacaksın.
Evlenme. Bak evlenme. Yani evlilik.
Heh. Ben ayrı yatağa bile karşıyım.
Aynı ev.
Ayrı ev zaten saçmalık ötesi. Siz de yazın reklam arasında fikirlerinizi okuyalım. Kısa bir ara.